Evet, merhaba arkadaşlar. Alabalıkçı'nın kanalına hoş geldiniz. Nasip olursa bir çekiliş yapacağız. Güzel hediyelerimiz var. Sağ olun. Hepiniz destek verdiniz. Kendi sosyal medya hesaplarınızda kanalın reklamını yaptınız. Bana güzel takipçiler kazandırdınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Selacon hoş geldin. Bilgin hoş geldin. Lazana hoş geldin kardeşim. 3 tane diye planlamıştık hediyelerimizi. Ve aleykümselam Gökhan, Gökhan, İsmail abi, Selami, Savaş, Mustafa Demirelli. Hepinize ve aleykümselam. Bilgin kardeşim. Ve aleykümselam Kadir'im. Muhammed'im ve aleykümselam. 3 tane hediyeyi 5'e çıkardık. Ve aleykümselam Doğukan, Orhan, Ayhan. 5 tane hediye dağıtacağız. Neler ekledik? 3 tane hediyeye zaten vardı onlar. Onların yanına vibrasyonlar koyduk. Ve aleykümselam Abdullah kardeşim. Ve aleykümselam İsmail'im, Ali, Ayhan, Mustafa Kemal Kara. Ve aleykümselam. Ve aleykümselam Cengiz'im. Hayalet Motorcu. Ve aleykümselam. Osman. Ve aleykümselam. Ve aleykümselam Dursun Ustam. Özbil ve aleykümselam. Güzel vibrasyonlarımız var. Şöyle göstereyim. Burada çok videoda çok net çıkmıyor ama şöyle vibrasyonlarımız var. Her bir hediyeye 5 kişi olduğu için her birisine bir Adil Çetin sahtesi koydum. Biliyorsunuz Adil Çetin'in sahteleri, rapalaları gerçekten dehşet çalışıyor. Özellikle dere avlarında çok başarılılar. Sığ sularda son derece iyiler. İnşallah tam 22'de yapacağız çekilişi. O ana kadar bir sorunuz varsa alabilirim.
Eyvallah Muhammed'im, sağ olasın. Bizim doğum günü ama doğum günü de hediye almıyoruz, hediye dağıtıyoruz. İlk üçün hediyesini zaten biliyorsunuz. Onların yanına birer vibrasyon, birer Adil Çetin sahtesi koydum. Rapalası koydum. Ayrıca dördüncü ve beşinciye de üçer tane rapala ve yanlarında bir tane de vibrasyon koydum. Sağ olasın Ercan. Allah razı olsun arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkür ederim. Biliyorsunuz alabalık avlarında, yani doğal alabalık avlarında canlı yem kullanımı yasak. Doğal yemlerle alabalık avcılığı yasak. Ve aleykümselam Selçuk'um. Hayırlı akşamlar. Ve aleykümselam Furkan'ım. Dolayısıyla bu da böyle olunca sahte yemler öne çıkıyor. Sahte yemlerle avlanmanız gerekiyor. Bunun için de verimli sahteleri bulmanız gerekiyor. Alabalıklarımız çok azaldılar. Biliyorsunuz, hepiniz farkındasınız. İşte bizim çocukluğumuzda hani sepetle balık tutulan yerlerde şu an aramayla balık bulamıyorsunuz. Dolayısıyla biz de bu sevdayı hani çocukluğumuzdan beri yaşıyoruz. Ancak balıkların azalmasıyla yakala bırak avına döndük. Yani balıklar bu kadar azalınca hani yakala bırak yapmaktan başka çare bulamadık. Dolayısıyla bu yakala bırak sevdasını da genç nesle aşılamak istiyoruz. Bunun için bu kanalı kurduk. Bunun için bu kadar video yapıyoruz. Buyur babacığım. Otur otur gel. Bunun için hani bu kadar çaba sarf ediyoruz. Bu kanalı geliştirmeye çalışıyoruz. Yakala bırak sevdasını genç nesle aşılamaya çalışıyoruz. Bizim nesilde çok fazla iş yok. Bizim nesil biraz ne yazık ki hani çok söylemek istemiyorum ama biraz yamyam bir nesil oldu. Bulduğunu ganimet sayan bir nesil oldu. İşte bulduğu alabalığı gece olsun gündüz olsun kurutuyor. En azından genç nesle bir şeyler bırakmak için biz de böyle bir kanal kurduk. <laughs> Cengiz kardeşim, fena bir soru. Zamanla yerine göre değişiyor. Eğer kırmızı benekliyse çok hani büyük balık sahteyi koparınca neler hissediyorsun diyor Cengiz kardeşim. Kırmızı benekliyse çok fazla kafaya takmıyorum. Nasıl olsa ben onu bulurum diyorum ama gökkuşağı ise biraz <laughs> sinirleniyorum. Böyle yani ayağımı yere vurduğum falan oluyor. Ah ulan nasıl kaçtı falan diyorum.
Tabii sadece hani alabalıkların neslinin azalmasında insanların hani bu kadar çok avlanmasının yanında farklı nedenler de var. İşte sular azaldı, küresel ısınma var, işte bir yandan HES'ler. Dolayısıyla hani balığın yaşam alanı sıkıştı arkadaşlar. Hani daha önceden köy işlerinde yaptığımız balık avını şu an zirvelerde bulmakta zorlanıyoruz. Dolayısıyla bir önlem almak gerekiyor. Şu ana kadar yapılan önlemler çaresiz kaldı belli. Çünkü balıklar azaldılar. Dolayısıyla hani yeni bir şeyler üretmek gerekiyor. Öncelikle yasaların değişmesi gerekiyor aslına bakarsanız. İşte adam sosyal medya hesabından hani 20 tane 30 tane kırmızı benekli alabalıkla poz veriyor ve siz bunun sonucu olarak adama ceza kesemiyorsunuz. Bu çok kötü bir şey. Bunun değişmesi gerekiyor. Kara avında bu yapılabiliyor ama hani tatlı su işte hani su avlarında bu yapılamıyor ne yazık ki. Bunun düzelmesi gerekiyor. Bunun için de bir çaba sarf ediyoruz. Bu işe vakit harcıyoruz. Gençlerimizi hani bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Furkan kardeşim serpme yasaklansın, yasak mı diye soruyor. Tabii ki yasak. Özellikle iç sularda serpme kullanımı yasak. Sadece denizde izin veriliyor. Ama niye her yerde hala dere serpmesi satılıyor? Anlamak zor yani. Sarı benim oğlum. Diğer videolarda görmüşsünüzdür zaten. Kendi bir YouTube kanalı da var. Oyun videoları yüklüyor oradan. Takip edersiniz kendisini. Hamza. Hamza Tangut. Yani serpmenin yasak olduğunu hani bilen insanlar var aslında. Hani tabii ki çok insan biliyor ama uygulamaya gelince biraz eksikliğimiz var arkadaşlar. Hani serpmenin yasak olduğunu bilen az diyor, söylüyor. Ancak öyle değil yani. Serpmenin yasak olduğunu herkes biliyor. Ancak uyan var mı? Yok. Denetleme var mı? Yok. En büyük eksiğimiz zaten orada. Çünkü yeterince denetleme mekanizmasını şu anda Türkiye'de kuramadık. Ve aleykümselam Bilal kardeşim.
Denetleme mekanizması eksik olunca hani aslında bunu şöyle yapmak istiyoruz. Hani en azından o derelerde avlanan oltacılar o dereleri denetlesin istiyoruz ama onu da oturtabilmiş değiliz. Ne yazık ki bu konuda bakanlığa yaptığımız işte yazılı sözlü teklifler geri çevriliyor. Adam akıllı bir çözüm üreten yok. Ve aleykümselam Yasin. Böyle gidiyor. Bakalım nereye kadar gidecek. Biz kendimizce işte bir yol tutturduk. Gençleri bilinçlendirme adına bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. 2 dakikamız kaldı. 2 dakika içinde inşallah. Yaklaşık 150 tane takipçi var. Buyur babacığım. Söyle. Tamam. Tamam. Yaklaşık 150 kişi katıldı. Sağ olun. Yaklaşık 150'ye yakında yeni abone kazandırdınız bana. Teşekkür ediyorum hepinize verdiğiniz destek için. Sağ olun, var olun. Bu kanaldaki amacımız hani para kazanmak değil. Kazandığımızın kat be kat fazlasını harcıyoruz. Aylık işte 50-100 lira ne kadar kazanıyorsun diye soruyor bazı arkadaşlar. 50-100 lira bir katkısı oluyor ama biz onun çok daha fazlasını harcıyoruz. Vaktimizi, zamanımızı, en önemli şeyi zamanı insanın, zamanımızı harcıyoruz. Geliştirmeye çalışıyoruz. Çünkü alabalıklarımız yok olmasını istiyoruz. Bitmesini istiyoruz. Ne yazık ki bitiyorlar. Önlem almaya çalışıyoruz. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Evet arkadaşlar, birincinin hediyesini bir daha gösterelim. Şöyle bir olta takımı. En son Kasnav'ında kullandım. Güzel bir takım. Altında Okuma CM10 var. CY10. Albastar bir kamış. Yanında Doğru sahtesi var bir tane. Rocky imitasyonu. Sahtenin kendisi değil arkadaşlar. Bir tane güzel bir Adil Çetin rapalası var. Bunlar birincinin hediyeleri. İnşallah ihtiyacı olan bir kardeşime çıkar. Bir tane vibrasyon var. Çin yapımı. Verimli. Ve bir tane bence derenin kralı, en favori Meps'im. Mepps Egliye TV Gümüş. Bunlar birincinin hediyeleri. İkincinin hediyeleri Bauer telemini kamış var arkadaşlar. 3.15 atarlı, 2.10 boyunda. En son Batı Toroslar avında uç kısmını yenilemek zorunda kaldım. Ondan sonra da 3. sıradaki Japon Çin yapımı kamışımı kullanmaya başladım. Yine ikinci hediyelerinden güzel bir vibrasyon var. Yine bir Adil Çetin sahtesi var. Yine bir vibrasyon daha var. Üçüncüye güzel bir Çin yapımı kamış. Çok son derece kaliteli. En son Toroslar avında Bağ kamışın ucunu kırınca onunla devam ettim. Yine üçüncünün hediyesine bir tane vibrasyon var. Yine bir tane Adil Çetin rapalası var. Dördüncüye yine bir Doğru imitasyonu var. Bir Adil Çetin sahtesi var. Yine güzel bir, şöyle göstereyim. Güzel bir minik rapala var. Kasnada alabalıkta kullanabileceğiniz bir tane yine güzel bir vibrasyon var. Dördüncünün de hediyeleri yaklaşık, beşincinin de hediyeleri yaklaşık aynı. Evet, çekiliş zamanı geldi. Saat 22.01. Mehmet'im, Mehmet Ereğli'ye gelmiş, duymamışız. Mehmet'im kusura bakma. Gece vardiyasındayım. Ben uyurken aramışsın. Nasip haberim olduğunu bilseydi, yani geleceğini önceden haber verseydin o saatte uyumazdım en azından. Evet, çekiliş. Burada arkadaşlar 150 tane isim var. Şimdi içlerinden 3 tane çekeceğiz önce bir. Sonra 4 ile 5 çekeceğiz. Sarı çek bakalım bir tane. Kime çektiriyorsun? Ha, evet. Sarı ayıcığına çektiriyor. 2 tane aldı. Bir tanesini bırak babacığım.
Şurada.
Evet, oku bakalım. Kimmiş?
ENGİN MAMUR.
Evet. İlk talihlimiz Engin kardeşim. Birincinin hediyesi Engin. Engin'e çıkacağını tahmin etmiyordum ama Engin'e çıktı. Nasip tabii bu. Evet, ikinciye bir tane daha çekelim babacığım.
Bu sefer ben çekeyim. Bahadır Baraz.
Bahadır.
Baraz.
Evet. İkinci kardeşim Bahadır Baraz. İkinci, şunu kağıdı yanına koyalım babacığım. İkincinin hediyesinin yanına. Evet. Bir tane daha çekelim.
Abi sen çekmiyor musun?
Çekerim ben. 4 ile 5 çekerim.
Serkan Basun.
Evet. Serkan Basun kardeşim. 3. talihilimizde Serkan. Kendileri eğer seyrediyorlarsa ses versinler. Aleykümselam Mustafa Aydın kardeşim. Eyvallah Ahmet'im, sen oralarda mısın ya? Takipte misin bizi? Evet. Üniversite arkadaşım Ahmet Karayılmaz. Evet, 4. ile 5.'yi de ben çekeyim. Kulaklığa da alışkın değilim. Çocukların kulaklığı. Evet. Bir tane de biz çekelim arkadaşlar. Şöyle.
Kim çıkacak? Kim çıkacak?
Evet. Ertan Söğüt 4. Talihlimiz arkadaşlar. Şöyle yanına koyalım. Beşinciyi de tekrar çekelim.
Bakalım.
İbrahim Mersin. 5. talihilimizde İbrahim Mersin. Şimdi 5 tane de yedek çekelim arkadaşlar. Eğer yarın akşam 22'ye kadar bu arkadaşlar bana ulaşmazlarsa yedekleri devreye sokacağız. Herhalde takip edenler ulaşırlar. Evet. Birinci yedek Kazım. Kazım Irtık. Kazım kardeşim. İkinci yedek Deniz Karacı.
Bakalım. Mustafa.
Mustafa Kumaş. Diğer talihlimiz, yedek talihlimiz. Evet, iki tane kaldı. Koray Öztürk arkadaşlar. Oraya göstermedim kamerayı ama aramızda güvenle ilgili bir sorun olduğunu düşünmüyorum çok. Şöyle göstereyim. Evet, son yedeğimizi de çekelim.
Torbada çaycanlığı var mı?
Fatih Pehlivan. He, İsmail abi, sanırım buradaydın sen de ama listeyi tam hatırlamıyorum. İstiyorsan hediye göndereyim abi. Çay mı istiyorsun artık? Ne istiyorsun?
Aleykümselam Abdullah kardeşim. Bizden de Erzurum'a selamlar. Bu sene pandemiyle başladık. Açıkçası çok verimli başlayamadık. Hatta ceza yiyerek başladık. Duramadık evde. Gittik. Sağ olsun muhtar da şikayet etmiş bizi. Bir ceza yiyerek başladık alabalık avına. Ondan sonra biraz ara verdik. Sonra işte sezon yasaklar kalkınca ülkenin çeşitli yerlerinde ava gittik. Arkadaşlar isimleri tekrar tekrar edeyim. Pek çok arkadaş soruyor. Birinci arkadaşım ilk talihli Engin Mamur, ikinci talihli Bahadır Baraz, üçüncü talihli Serkan Basun, dördüncü talihli Ertan Söğüt, beşinci talihli İbrahim Mersin. Bu çekiliş videosu YouTube'a yüklendiğinde altındaki açıklama kısmına ayrıntılarını yazacağım. Yedekler, birinci yedek Kazım Irtık, ikincisi olması lazım Koray Öztürk, üçüncü Deniz Karacı, dördüncü yedek Mustafa Kumaş, beşincisi de Fatih Pehlivan. <sighs> İnşallah ihtiyacı olan arkadaşlara çıkar. Hediyesini almak istemeyen bana mesaj yoluyla ulaşabilir. Ben onları ihtiyacı olan arkadaşlara ulaştırırım arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum verdikleri destek için. Sağ olun, var olun. İnşallah bu sezon daha güzel avlar yaparız. Daha verimli avlar yaparız. Biliyorsunuz doğal alabalıkları zaten yakala bırak yapıyoruz. Yine yakala bırak yapmaya devam edeceğiz. Ömür, yani Cenab-ı Hak dizlerimize derman verdiği müddetçe de alabalık avına devam edeceğiz. En çok aldığım sorulardan birine cevap vermek istiyorum arkadaşlar. Çok hani kanal takipçilerimden de çokça bu konuda soru alıyorum. İşte yakalıyorsun, tekrar niye bırakıyorsun? Yani <sighs> zaman zaman hani bu sert cevaplar verdiğim de oluyor bu soruya. Anlamsız buluyorum açıkçası bu soruyu ama ya balıklar bu kadar azalmışken, hani alabalıklar bu kadar azalmışken, ondan sonra hani Artık hani sayıları bile derelerde belli iken hani başka bir çare bulabiliyor musunuz siz? Başka bir çare görebiliyor musunuz? Ya ben bu avı hani 35 yıldır yapıyorum. Alabalık avını 35 yıldır yapıyorum. 35 yıl önce yakaladığım balıkların esamesi bile okunmuyor derelerde. Hani ben küçükken her taşın altında balık vardı arkadaşlar. Yani şimdi belli yani durum belli. Ne yapacaksınız o zaman? Yani ya yiyeceksiniz tuttuğunuzu ya da bırakacaksınız. Ya öldüreceksiniz ya yaşatacaksınız. Ben yaşatmayı seçiyorum. Ben bu alabalık avına ya gideceğim ya gideceğim. Hani başka çaresi yok. O zaman iki hani şey kalıyor geriye. İki seçenek kalıyor. Ya öldüreceğim ya yaşatacağım. Ben yaşatmayı seçiyorum. Av belgesiyle mi avlanıyorsun diyor soruyor Akif Cansız kardeşim. Akif kardeşim, derelerde av belgesi olayı kaldırıldı. Ne yazık ki. Geçen sirkülerle beraber yerle yeksan oldu. Yani av belgesi artık istenmiyor. Yedigöller'e de gitseniz, Abant'a da gitseniz, herhangi bir milli parka avlanması yasak olmayan bir yere de gitseniz av belgesi istenmiyor. İşte milli parka gidiyorsanız oranın bir ücreti varsa onu ödüyorsunuz. Sadece işte araba parası istiyorlar, onu ödüyorsunuz. Abant'tan bahsediyorum, Yedigöller'den bahsediyorum. İstediğiniz gibi avlanabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi derken tabii ki belli kurallar çerçevesinde işte yine hani canlı yem konusunda falan ona dikkat ediyorlar az çok. Çok fazla denetlemeseler de av belgesi istenmiyor. Av belgesi yanınızda olursa ne olur? İşte Tarım Orman'ın verdiği bir balıkçı belgesi var ancak ne işe yarıyor derseniz hiçbir yükümlülüğü yok. Ancak jandarma sorduğunda illa gösterecek bir belge isterseniz gidip 30, 40, 50 lira karşılığında oradan alabilirsiniz. Ancak bir yükümlülüğü yok. Olması şeyi yok yani. Hani bir bağlayıcılığı yok açıkçası. Evet, sorunuz varsa alabilirim arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. Herkesin iyi dilekleri için teşekkür ediyorum. Murat'ım inşallah geleceğiz Kahramanmaraş'a. Bu sene aklımızda. Ersin kardeşim teşekkür ediyorum.
Maraş'ta gökkuşağı avlamaya geleceğiz. Maraş aslında çok sevdiğim bir mera ancak bütün neredeyse tamamı derelerinin yasaklı. Kalkmadı yasakları da. Bu sirkülerde de kalkmadı. Ancak Maraşlı avcılar ellerinde kırmızı beneklerle poz veriyorlar. Helal olsun. Helal olsun. Bu sizin bildiğiniz anlamda helal olsun değil tabii. Biz yasaklara uymaya çalışıyoruz. Öyle yapmaya çalışıyoruz. Davut kardeşim, Türkiye'de en çok unutamadığın şehir ve mera neresi? Biliyorsunuz şehir mera konusunda çok dikkat etmeye çalışıyorum. İşte sorulduğunda Batı Karadeniz'de avlanıyorum diyorum. Doğu Anadolu diyorum. Meraların ve hani alabalık olan meraların zaten azaldılar. Çok deşifre olmasını istemiyorum. Bilenler zaten biliyor. Bilmeyenlerin de hani bu şekilde işte YouTube'da takip ettiği bir insandan mera öğrenmesini çok uygun bulmuyorum. En sevdiğim meralar Doğu Anadolu'daki meralar. Öyle söyleyebilirim. Çok verimli meraları var ancak oraları da bitiriyorlar ne yazık ki. Artık hani terörün yoğun olduğu yerlerde balıklar kaldı ne yazık ki. Alabalıklarımızı tüketiyoruz arkadaşlar. Önlem almamız gerekiyor. Videoyu sonuna yaklaştık. Doğu Karadeniz'de de az. Batı Karadeniz'de de az. Doğu Anadolu'da da azaldı. İç Anadolu'da neredeyse bitmek üzere. Torosların balık popülasyonu son derece az. Bir iki tane arası kaldı. Artık bitmek üzereler. Atilla kardeşim bu sene takipçilerle bir buluşma olur mu diyor. Buluşma dere avları için buluşma çok zor arkadaşlar. Ancak bir göl avı yapabiliriz. Neresi olur? İşte Abant olur. Ne bileyim Yedigöller olur. Öyle bir şey yapabiliriz. Evet Ahmet kardeşim, bir ara Edirne Meriç Nehri'nde de avlanmıştık. Hatırlıyorsun işte üniversite yıllarında.
Belki tarihte çok az yaptığım sazan avlarında yapmıştım orada. Kazananları tekrar tekrar ediyorum arkadaşlar. Birinci kardeşim, birinci talihlimiz Engin Mamur. İkinci talihlimiz Bahadır Baraz. Üçüncü talihlimiz Serkan Basun. Dördüncü talihlimiz Ertan Söğüt. Beşinci talihlimiz de İbrahim Mersin. Desteğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah daha güzel, daha verimli avlarda görüşelim arkadaşlar. Ha bu arada bir müjde vereyim. Bu akşam yayından sonra bir fragman yayınlayacağım. Çok güzel bir seri var. Geçen sezonun final avı 3 bölüm halinde yayınlanacak. Çok aksiyon dolu bir video. İnşallah siz de beğenirsiniz. Desteğinizi esirgemeyin. Sağ olun, var olun. Alabalıkçı'dan desteğinizi eksik etmeyin efendim. Balıklı günler diliyorum.
Görüşürüz. Bitiyor.